Sanatçıları ya da sosyal medyadaki iyi çekilmiş fotoğraflar, üstünde renk ayarlanmış.
Ya aslında şöyle bir şey var.
Şop diyeyim, sokak tabiriyle şop yapılmış fotoğraflar.
Ha, ya e, aslında yani sunum olarak, P R olarak hani bu kısa yani tamam çok iyi bir e, şey yapıyorsun. Atıyorum e, çok iyi bir resim yapıyorsun. E, Yıllarca hani ya ulan diyorum bu adam bunu nasıl yapmış? Allah Allah diyorum ya ben de bu kadar temiz işledim. Bakıyorum yaptığım işe bakıyorum, o işe bakıyorum. Devamlı böyle aslında biraz da beni kamçılayan şeylerden biri de bu oldu. Ee, yani bakıyorum ya ama bu renk nasıl olur? Aynı şeyi ben de yapıyorum. Tertemiz abi bakıyorum iş bana bakıyor ben işe bakıyorum. Kitap gibi çıkmış yani. Çok e, seviyorum yani yaptığım şeyi de. Ama yani e, fotoğraf, doğru fotoğraf çekme, doğru ışık, e, doğru e, fotoğraf makinesi, doğru lensler e, kullanılabilirlik. Yani bu bence olmalı. Ama yani bu şu demek değil. Diyorum ben bir fotoğraf alayım, işte ne bileyim yapay zekada onu geliştireyim ya da ne bileyim alayım kalemi şurasına biraz brush atayım, dağılmış burada renk kirlenmiş, şurası kopmuş, deforme olmuş. Yani gerek yok yani hani e, bilmiyorum saygı duyuyorum yani. Yapan arkadaşlar da varsa bence yapmasın. Aksine ya ben burayı niye, burada neden bu hatayı yaptım diye kendilerini sorgulamaya başladıklarında iyileşme sürecini takip ederekten ya otomatikman problemi e, çözecekler zaten yani. Problemi çözecek. Evet ben burada bu e, derinlikte çalıştım ya da burayı atıyorum ilk üç tur taradıktan sonra yumuşak bir şekilde gittim. dört turda sert taradım. Otomatikman orada bir deforme oluştu, kirlenme oluştu. E, ani şoklar yaşattınız dokuya ve oralar kabuk olacak yani, yara olacak yani. Yani bunun kaçarı yok yani.
Dövme konusunda kendini nasıl buluyorsun?
Dövme konusunda kendimi nasıl buluyorum? Yani başarılı olan, Türkiye'de başarılı olan isimlerden bir tanesiyim diye düşünüyorum yani. Bunu da söylerken yani gene e, altı boş değil, yaşanmışlıklar var, takdir edilmişlikler var.
Please, the artist Engin Koç from Just Ink Art Gallery.
Large color goes to Engin Koç.
I'm from Engin Koç. Uh, sorry, sorry, sorry. I am from Turkey, uh, Engin Koç. My name is Engin Koç.
Okay, second place.
Ee, ne derler, yaptığınız işlerin alkış alması, e, uluslararası e, fuarlarda bilinirlik, e, markaların size sponsor olması, destek olması, birçok etken var yani. Hani bu da yani abi yani e, disiplin, disiplin başarının annesidir. Yani sen disiplinliysen e, arkadaşım, kardeşim, disiplinliysen zaten bu sana kaçınılmaz başarıyı getirecek ya.